Bir zamanlar renkli ormanın hemen ötesinde Şeker Diyarı adında pırıl pırıl bir ülke vardı. Burada çikolata nehirleri akar, pamuk şeker bulutları gökyüzünde süzülür, bisküvi dağları ufka kadar uzanırdı. Bu diyarda Mert adında meraklı bir çocuk yaşıyordu. Mert, meyve ve sebzeleri pek sevmezdi. Onun için en güzel yemek renkli şekerler, cipsler ve gazozlar demekti. Her gün okuldan çıkar çıkmaz şeker diyarına koşar, koca tabaklarla abur cubur yerdi. Bir gün Mert yine çikolata nehrinden koca bir bardak doldururken karşısına diş perisi çıktı. Minicik, ışıltılı kanatları vardı ama yüzü biraz asıktı. "Merhaba Mert," dedi diş perisi. "Senin dişlerine bakmaya geldim ama galiba pek mutlu olmayacaklar." Mert şaşırdı. "Neden ki? Şeker yemek mutlu eder, değil mi?" Diş perisi başını salladı. "Şeker ve abur cubur, dişlerin için küçük canavarlar gibidir. Çok yersen dişlerin çürür, miden ağrır, enerjin azalır. Bir süre sonra koşmak, oynamak bile zorlaşır." Mert biraz düşündü ama çikolata nehrine bakınca yine dayanamadı. "Ama çok lezzetli." O anda gökyüzü karardı, pamuk şeker bulutları griye dönüştü. Çikolata nehri yavaşladı ve yapış yapış bir balçık gibi akmaya başladı. Diş perisi fısıldadı. "İşte bu, abur cuburun ülkeye verdiği zarar, senin vücudunda da aynısı oluyor." Mert korktu. "Peki ne yapmalıyım?" diye sordu. Diş perisi gülümsedi. "Abur cuburu tamamen bırakmak zorunda değilsin ama onu çok az yemelisin. Onun yerine elma, havuç, ceviz, yoğurt gibi sağlıklı yiyecekler seçersen hem güçlü olursun hem de oyun oynamaya hep enerjin kalır." Mert o günden sonra çikolata nehrine daha az uğradı. Her gün çantasına bir muz ya da elma koydu. Gittikçe daha hızlı koşmaya başladı. Dişleri parıl parıl oldu. Ve şeker diyarı da yavaş yavaş yeniden renklenmeye başladı. Çikolata nehri temiz aktı. Pamuk şeker bulutları yerini beyaz ve yumuşacık gerçek bulutlara bıraktı. O günden sonra Mert şunu hiç unutmadı. Tatlılar güzeldir ama sağlıklı yiyecekler seni gerçek bir kahraman yapar.